Şeye de hak vermez. Öyle gavurlar. O çalışan, çalıştırır.
Oo, ona sensin dediğin zaman şeyleri kırar yani.
Çalışan bir adam.
Her türlü ortamı kırar. Şerefsiz. Kırdığı ceviz kırkı geçik.
Ya o ne siktir et, hep pislik olur onlar da ya.
Demedi mi ya senin yanında?
Ben derim her bir kötü laf da derim ben. O benden şey yapmıyorlar.
İpne. Allah affetsin diyor bana. Tamam, Allah affetsin.
<laughs>
Ben bunu içiyorsam Allah beni de affetsin. İpne.
Hüseyinlikten çıktım sefer yoluna, can ağrısı tesir etti yaradan. Merhamet et oğlum, yazık oldu. Yazık şu genç ömrüme, bilmem şu feleğin barakası. Yazık oldu, yazık şu genç ömrüme, bilmem
Vay. <laughs> Develi de. Ne günler değil mi?
Hı?
Hacı Baba.
Olur be, olur.
He?
Öyle de olur, böyle de olur.
Oldu ya zaten.
Oldu, geldi, geçti ya.
He?
Geldi, geçti hacı. Sen şu güne bak.
Ha. Ama şu günde onu yaşayamıyor.
Hı?
Onu
Yaşıyorsun işte Mehmet abi, ne güzel.
Ya şu bak.
Daha he.
he?
80 yaşına değmişsin.
Ne 80'i geç.
80,
83.
<laughs> 83 he.
83 yaşındasın bak.
He.
Mesela 38'lisin değil mi sen?
82, 83'e merdiven.
82.
Ha.
Ha. Öyle.
Hacı Baba ne günler yaşadık seninle.
Ben 83'ü bitirdim.
Seninle.
Mayıs ayının 12'sinde 83'ü bitirdim.
Ama esas olan kafa kağıdı yani kimlik.
He? Kimlik o 80 yaşındayım o kimlikte de. O boş ver onu sen. Sen kendi yaşını bileceksin ama çokları 70 75'e varım varmam diyor.
Ama Karali ne diyor? Benim akranlarım hep öldü diyor.
Doğru, doğru.
<laughs>
Herhalde 33'lü. Belki de Talaş 31'liydi. Bunların ne zaman yazıldığı da belli değil. Baba yok, ana yok işte. Haydar'ın aklına düştü de yazdırdıysa yazdırdı.
Her neyse yani. Bizimki yani onunla farklı mı yani?
Hı?
Kültür olarak. Ondan farklı mı yani?
Ya gene senin baban var, bilmem ne yazdırabilir.
Her neyse bizim kültürümüz yani ondan farklı değil yani.
Bana bir şey demiyorum da onlar yetim, yetim kaldılar onlar hep. O Zeynep Etli Ali'nin avradıydı. Biliyor musun onu?
Öyle he, biliyorum.
Bak.
Şey mi? Cafer'in hanımı mı?
Etli Ali'nin avradı.
Cırık'ta mı aldı onu?
Cırıktı sonradan aldı.
Tabii canım.